Merhaba arkadaşlar, e, L G S sonuçları ne zaman açıklanacak? Son günlerde merak edilen sorulardan biri de bu. Arkadaşlar, L G S on altı Temmuz iki bin yirmi tarihinde, e, m e b nokta gov nokta t r internet adresinde ilan edilecektir. on altı Temmuz'da sonuçlar açıklandığında sınav sonucunuzu öğrenmek için T C kimlik numaranızı, doğum tarihinizi ve size verilen güvenlik kodunu girerek öğrenebilirsiniz. Ee, sınav sonuç açıklama bağlantısını videonun açıklama kısmına bırakıyorum. Sınav sonucu açıklandığında bağlantı aktifleşecektir. Ee, bu arada arkadaşlar, e, sınavın erken açıklanma ihtimali var mı? Bence var. Çünkü Milli Eğitim Bakanlığı ve ÖSYM böyle sürprizleri her zaman sever.